Herkese iyi akşamlar. Obur Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bültenimizi dünyadan bir haberle açıyoruz. Bütün dünya NASA'dan gelen haberle çalkalanıyor. İki ay önce Ares üç görevi sırasında öldüğü zannedilen astronot Mark Watney'nin yaşadığı anlaşıldı. NASA tarihindeki en büyük skandalla boğuşurken Mars'ta tek başına kalan astronotun nasıl hayatta kalacağı merak konusu. İzliyoruz.
Ares üç görevi sırasında Mars'ta öldüğü sanılan astronot Mark Watney'nin hayatta olduğunun anlaşılması üzerine gözler yine NASA'ya çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri Havacılık ve Uzay Dairesi Başkanı Teddy Sanders yaptığı açıklamada, üç uydunun yörüngelerini Watney'nin bulunduğu bölgeye ayarladıklarını ve yakın zamanda görüntü yakalayabileceklerini umduklarını belirtti. Sanders açıklamasına şu sözlerle devam etti. Aklımızı kurcalayan sorular çok. Ne kadar süre hayatta kalabilir? Elinde ne kadar yiyecek var? Ares dört onu kurtarabilir mi? Onunla nasıl iletişim kuracağız? Bu soruların cevapları duymak istediğimiz cevaplar değil. Onu kurtarma konusunda başarılı olacağımızın sözünü veremem. Fakat şunun sözünü verebilirim. NASA'nın bütün odağı Mark Watney'i eve geri getirmek. Bu, Mark Watney dünyaya dönene ya da Mars'ta ölümü teyit edilene kadar tek ve her şeyin önüne geçen saptantımız olacaktır. İki ay önce Mars'a ayak basan Ares üç ekibi çıkan kum fırtınası sebebiyle Mars'tan ayrılmak zorunda kalmış, bu sırada kaza geçiren Mark Watney'nin öldüğü sanılmıştı. Hayatta olduğu tespit edilse de talihsiz astronotla hala iletişim kurulamıyor. Apollo on üçten bu yana tarihindeki en büyük skandalla sarsılan NASA'nın Watney'i dünyaya nasıl geri getireceği merak konusu. Canan Hatipoğlu, Obur Ajans, Houston, Amerika.